Merhaba arkadaşlar, Arda Gaming'e hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün kafa topu oynuyoruz. Maçımıza şimdi başlayalım. Ben kendi e, adamımı yaptım. İbrahimovic'i aldım ben. Şimdi e, ilk yıldız oynayalım. Aynen. İlk yıldız oynayalım. Bakalım rakibimiz kim? Hmm, İnternetimiz full çekiyor. yedi şarj. Bir dakika, ben şunu şarja takayım. Evet arkadaşlar. Aa, niye bağlantımız koptu? Tekrar deneyelim. Aa, paramız gitti. Neden? Neyse arkadaşlar ya, önemli değil. Bu sefer bağlanır. Heh, evet arkadaşlar. Vay. Adam e, ezik yani. Arda Turan'ı almış. Burada özelliklerimiz var arkadaşlar. Ben şu üçünü seçmek istiyorum. Bunları çok seviyorum. Buzlanma, dev kafa. Son saniyelerde ya buzlanma yapıyorum ya da dev kafa yapıyorum. Hadi başlayalım. Hop hop. Şöyle. Hop. Lan. Çüş. Ne oluyor böyle be? Neyse ya. Çüş. Evet arkadaşlar, bug'ı görüyorsunuz ya. Böyle bug'ın içine edeyim. Orada ben nasıl zıplarım yani? Ben nasıl zıplarım? Gol. Şimdi ben buna dokuz tane çakmaz mıyım? Göreceğim lan. Gel kafaya gel. Gel kafaya gel. Gol. Neyse kafayı boş verin arkadaşlar. Bug oluyor zaten. Kafayı hiç şey yapmayacağım. Kendisi gelir kafa kafaya. Hop bum. Hadi. Hadi. Gol. Oh. Hadi. Hadi be. Mal kendi kalesine attı. Hı. Ulan ben kafam gitti ha. Tersten yaptım adama. Ha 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 ezik.
Ah be. Neyse büyük kafa yapalım. Oh gol. Şimdi buzlanmamızı yapalım. Bum. yedi. yedi saniyede yedi gol. Vay be. Şöyle bir tane daha koyalım gol be. sekiz tane çaktık arkadaşlar. Diğer golü atamadık. <laughs> dokuz tane çakalım dedik. sekiz tane attık arkadaşlar. Paralar gelsin. Evet, doksan tane taraftar oldu. Evet, şimdi Süper Yıldız'a bir giriş yapalım. Bakalım. Aa. Neden yavaş ki ya? Boş ver ya. Hayır, kabul etmem. İnternet şey yaptığımız zaman hızını, yani faturasını getirdiğimiz zaman hemen şey olur, hızlanır. Süper Yıldız'a falan girerim ya da efsaneye girerim. Arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız abone, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ay, ben aynı şeyleri yine seçiyorum. Arkadaşlar bu arada ben sıra sıra seçiyorum yani hepsini. Böyle hepsi birden bozulmasın diye. Düzenli bir şekilde dursun diye şey yapıyorum ben. O yüzden oha top bug'a geldi resmen. Neyse. Hadi. Oha ya nasıl gol oldu o? Hadi gel gel. Gel gel. Uh, uh. Mama ne yaptık yani? Um, bum. Bu da girsin. Uh. Gel kafaya, gel kafaya, gel kafaya. Gol. Bu gol dört iki. Oh yeah. Hop. Hoppa. Hadi be. Şöyle vurayım dedim. Büyük kalemizi yapalım. Vuruş gol. Şu küçük kaleyi de sonra kullanırım arkadaşlar. Son, son saniyelerde kullanıyorum. Çünkü adam maçı çevirebiliyor bazenleri. O yüzden ben küçük kaleyi son saniyelerde kullanıyorum. İyi oluyor ya. Mesela diyelim o beni e, dokuz sekiz yeniyor. Ben küçük kale yapıyorum. Küçük kale yapıyorum. E, hatta ben dokuz sekiz yeniyorum. Küçük kale yaptığım zaman gol atamıyor yani. Mesela böyle böyle normal kaleyken atabiliyoruz. Abi gelin lan, hepinizi yenerim lan ben.
Bir efsane de oynayayım var ya. Of. Şu direkt, direkt on saniye geldiği zaman hop böyle küçük kalemizi yapalım. Evet arkadaşlar, şu ünlem işareti, şu oradaki çizgi geçmediğinizde hakem size sarı kart veriyor. Donuyorsunuz. Hani beni adam nasıl dondurdu kalenin içinde. Öyle donduruyor. Hadi bir, bir daha oynayalım. Bakalım dört bin liramız oldu. Ee, dakika kaç olmuş? Bakalım altı dakika olmuş. Bir maç altı dakika. İyi ya. Bir daha oynayalım. Bayağı sıcakmış ve bu arada arkadaşlar e, çok sıcak havalar, yani insan dışarı çıkamıyor. Hepsi böyle e, on tane kalınca paket alıyorum yine. Harcıyorum. Ona geldiği zaman yine şey yapıyorum. Hop. Hoppa. Adam tam bir mal ya. Ben olsam paramı biriktiririm. Cristiano Ronaldo'yu alırım ya. Ama arkadaşlar en çok e, yani sevdiğim kişi Ronaldo. Messi'yi de seviyorum da yani. En çok Ronaldo yani. O yüzden ben paramı biriktirdiğim zaman şey alacağım. Cristiano Ronaldo'yu alacağım. Arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız yani bir on beş on beş abone istiyorum yani. Bir de e, like beş olsun. beş like istiyorum. Hop. Adam benim mala getirecek. Ben onu biliyorum. Çünkü öyle hareketler yaptıkları zaman ben hiç şey yapmıyorum. Yukarıda ünlem işareti çıktı. Ah be abi, orada var ya bak, topun üstüne çok geliyoruz. O yüzden altımızda kalıyor top. Bak şimdi. Hadi. Of. Girmesi lazım. Ünlem işareti çıktı. Gol. O nasıl gol değil? Ya çüş ya, adama bak. Gel. Gel şimdi ha. E, ne oldu? Oha, çıkardı lan. Gol. yüz. on, dokuz, sekiz. Yes. Ah ben ne yaptım? Tam zamanında kullanacaktım diyeceğim de attım, neyse ya. Hoppa. Of, adam aduket şutu kullandı. Ya alevli şut kullandı. Ben aduket şutu diyorum tabi. <laughs> Evet. Girsin. Bir daha oynayalım. Şöyle. Bakalım kaç dakika olmuş. dokuz dakika olmuş. Hmm. Adam lob yani ezik. Bunları seçelim. Çok iyi şeyler. Yukarıdakiler de iyi de yani aslında en çok yukarıdakiler daha iyi. Hedefim valla yüz taraftar yapmak ama şu ana kadar hiç yapamadım. Hep yani bazı prolara yenildim. <laughs> Bazı prolara yenildim yani. Ne diyeyim. Ama adamların iki yüz yirmi iki tane taraftarları var. Bütün koltuklar dolu anasını satayım. Benim kaç tane boşluğum var be. O, yok. Burada en az yirmi tane boşluk çıkar yani. Ya da yirmi beş. Hayır ben senin ağzını yedim. Şimdi sen görürsün, sana alevli şut kullanacağım. Yani aduke çıktı. Sen gel bak. Şöyle. Nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi aduke şutu kullandım ya, o kurtardı. Şimdi o gol atarsa aduke şutu ona sayılmış oluyor. Ona sayılıyor. Ben atarsam bana sayılmış oluyor. Benim kullandığım gibi. Ben öyle diyorum da yani. Öyle biliyorum. Hadi be. Şöyle hadi. Hadi. Oy, girsin bu sana girsin. Hoppa, açılmayacaktım diyecektim. Bak top şu kalenin, onun kalenin üstüne gelsin, öyle bir trollük yapacağım ki. Çüş ya. Soktu. Gol. Gol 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 gol. Ne oldu? Gol atamıyor mu? Haha. Sus. üç, iki, bir, bum. Yep. Hop. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Son bir maç yapacağız arkadaşlar. Sonra bitireceğim videoyu. Oh, beş bin liramız oldu. Şunu kapatayım. Bir de oynayalım. Arkadaşlar ilk birinci olana e, ödüller veriyorlar. Yani ikinci diye falan.
Üçüncüye e, yüz bin altın veriyorlar. İkinciye ilk yüze girenler şey e, para veriyorlar yani. Hangisini seçeyim? Şu, şu üçünü seçeyim ya. Daha demin aşağıdakilerini kullandım. Ama proyum lan. Gidin lan peşimden. Sizin gibi noob'larla uğraşacağım lan. Ama gol yiyoruz yani bazenleri. Şimdi bakın ne yapacağım. Oba! Büyük kale yapmayacaktın oğlum. Değil mi? Ka- kafa kafaya gelmeyecektin diyeceğim. O bana o, o da bana gol attı. Oh yeah. Hop baba. Kaç şarjımız var? sekiz şarj. Oo, şarj oldu lan. dört bir. Hoppa. Of. Of. Hadi. Ah be, direkte patladı. Hadi. beş bir. Arkadaşlar hiç özellik şu an kullanmak istemiyorum. Öndeyim. Ne faydası olacak şimdi? Kullanacağım, gol atacağım yani. Evet arkadaşlar, bir keresinde de e, yanlış bir hata yaptım. Video çekecektim. Çekemedim yani. İnternet faturası geldi. Arkadaşlar e, sonrasında interneti hallettim. İlk bir maç oynayayım dedim. Sonra videoya gireyim dedim. Sonrasında o, oyunu oynamaya başladım. Adam nooblaştı. Kendi kalesine atıp durdu. Ben de dedim ki bu ne yapıyor dedim. on yediye on yediye bir yendim yani arkadaşlar. Vallahi on yediye bir yendim. Çok ciddiyim yani. on yediye bir yendim. Hiç özellik kullanmadım. Adam çok noob'tu yani. Öyle böyle noobluk yapmıyordu. Oo. Bak son saniyede bir keresinde bana da olmuş arkadaşlar, böyle gülmekten öldüm ya. Adam sekiz sekiz yapmıştı duruma. Bakalım kaç dakika. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitirelim. Bana abone olmayı, pa- paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Metin kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.